Aydınoğlu, Engelliler Uygulama Araştırma Merkezi Engelli Öğrenci Biriminde Koordinatör Yardımcısıyım. Kendimi kısaca betimleyeyim. bir seksen iki boylarındayım. Ne çok zayıf ne çok kiloluyum. Ee, siyah kadife pantolon, kırmızı yakalı bir kazağım var. Ee, çok hafif kirli sakalım var. Saçlarım artık dökülmenin e, sonlarına doğru gelmiş durumda. otuz yaşların sonlarına doğru geliyorum. Ee, bu sempozyumumuz bizim için çok kıymetli. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz ve bildiri sunacak katılımcılara teşekkür ediyoruz. Ee, Resa Hocam, Ömer Hocam ve Levent Hocam da paylaştılar. Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi bizim için çok çok değerli. Ee, arkadaşlarımızın da mesajları çok çok kıymetli. Sizlere e, bu mesajımızı beraber paylaşacağız, hep beraber paylaşacağız. E, ellerinizde birer pankart var. Sizlerden ricamız e, bu pankartları e, kaldırıp e, kameraya doğru, Mustafa Bey bu taraftan çekecek. E, kameraya doğru kaldırıp pankartları aynı anda da seslendirmeniz. Sırayla seslendireceğiz. Elinizdeki maddelerin başlıklarını okumanızı rica ediyoruz. E, sonrasında da erişilebilirlikle ilgili bir sloganımız var. Bunu da e, birkaç kez sesimizi yükselterek söyleyeceğiz. Evet, e, mesela pankartlarla başlayalım. E, nereden başlayalım? Sağ taraftan. Bana göre sağdan olabilir. İlk pankartla.
Hocam sağdan başlayacaksak bu taraf.
Sağ.
Dekan yardımcısı.
Tamam.
Madde yirmi dört Eğitim, engellilerin eğitim hakkı fırsat eşitliği temelinde ve ayrımcılık yapılmaksızın sağlanmalıdır. Eğitim sistemi bütünleştirici bir şekilde her seviyede engellileri içine almalı ve ömür boyu öğrenim imkanı sağlamalıdır.
Madde yirmi bir. Düşünce ve ifade özgürlüğü ile bilgiye erişim. Engellilerin tüm erişim araçlarını tercihe bağlı kullanabilmesi, bilgi ve fikir araştırma, alma ve verme özgürlüğü dahil düşünce ve ifade özgürlüğünden diğer bireylerle eşit koşullar altında yararlanabilmesi için uygun tüm tedbirler alınmalıdır.
Madde on beş. İşkence, insanlık dışı veya aşağılayıcı muamele veya cezaya maruz kalmama. Engelliler, işkence ve zalimane, insanlık dışı veya aşağılayıcı muameleye veya cezaya karşı diğer bireylerle eşit koşullar altında korunmasını sağlamak için etkin bir şekilde tüm yasal, idari, yargısal ve diğer tedbirleri alınır.
Madde on dokuz. Bağımsız yaşayabilme ve topluma dahil olma. Engelliler diğer bireylerle eşit koşullar altında toplum içinde yaşama hakkına sahiptir. Bu haktan eksiksiz yararlanabilmeleri ve topluma tam katılımlarını kolaylaştırmak için gerekli tedbirleri etkin bir şekilde alınmalıdır.
Madde on altı. Sömürü, şiddet veya istismara maruz kalmama. Engellilerin ev içinde ve dışında sömürüye uğramasının, şiddete ve istismara maruz kalmasının, bu tutumların cinsiyete dayalı hali dahil her biçimden korunmak için uygun yasal, idari, sosyal, eğitsel ve diğer tüm tedbirler alınmalıdır.
Madde yirmi beş. Sağlık. Engellilerin engelliliğe dayalı ayrımcılığa uğramaksızın ulaşılabilir en yüksek sağlık standardından yararlanma hakkı vardır.
Madde otuz. Kültürel yaşama, dinlenme, boş zaman aktiviteleri ve spor faaliyetlerine katılım. Engellilerin diğer bireylerle eşit koşullar altında kültürel yaşama katılım hakkı vardır. Kültürel materyallere ulaşılabilir biçimleri aracılığıyla erişmek, televizyon programlarına, filmlere, tiyatroya ve diğer kültürel etkinliklere ulaşılabilir biçimleri aracılığıyla erişmeleri sağlanmaktadır.
Madde yirmi altı. Habilitasyon ve rehabilitasyon. Engellilerin azami bağımsızlığını, tam fiziksel, zihinsel, sosyal ve mesleki becerilerini elde etmelerini ve yaşamın her alanına tam katılımlarını sağlamak için sağlık, istihdam, eğitim ve sosyal hizmetler alanlarında kapsamlı habilitasyon ve rehabilitasyon hizmetleri sunulmalıdır.
Madde dokuz. Erişilebilirlik. Engellilerin bağımsız yaşayabilmeleri ve yaşamın tüm alanlarına etkin katılımını sağlamak ve diğer bireylerle eşit koşullarda fiziki çevreye, ulaşıma, bilgi ve iletişim teknolojileri ve sistemlerine hem kırsal hem de kentsel alanlarda halka açık diğer tesislere ve hizmetlere erişimini sağlayacak bütün tedbirler alınmalıdır.
Madde yirmi yedi. Çalışma ve istihdam. Engelliler diğer bireylerle eşit koşullar altında çalışma hakkına sahiptir. Bu hak, engellilerin açık, bütünleştirici ve erişebilir bir iş piyasası ve çalışma ortamında serbestçe seçtikleri bir işle hayatlarını kazanmaları fırsatını da içerir. Madde yirmi dokuz. Siyasal ve toplumsal yaşama katılım. Engelliler siyasi haklarından diğer bireylerle eşit koşullar altında yararlanmalıdır. Seçme ve seçilme hakkı, siyasi ve kamusal yaşama etkin şekilde katılım, seçmen olarak tercihlerini özgürce ifade edebilme, kamusal ve siyasal yaşam, sivil toplum kuruluşları ve siyasi parti etkinliklerine ve yönetimlerine katılım gibi.
Madde on bir. Risk durumları ve insani bakımdan acil durumlar. Silahlı çatışma halleri, acil insani durumlar ve doğal afetler de dahil olmak üzere risk durumlarında engellilerin korunması ve güvenliğinin sağlanması için gerekli tüm tedbirler alınmalıdır.
Madde on üç. Adalete erişim. Engelliler diğer bireylerle eşit koşullar altında adalete etkin bir şekilde erişimini sağlamalıdır. Bunun için usule ve yaşa uygun düzenlemeler yapılmalı ve soruşturma ve diğer hazırlık aşamaları ve tanıklık dahil tüm hukuki işlemlere doğrudan ve dolaylı katılımları kolaylaştırılmalıdır.
Madde beş. Ayrımcılık yapılmaması ve eşitlik. Engelliğe dayalı her türlü ayrımcılık yasaktır ve engelliler herhangi bir nedene dayalı ayrımcılığa karşı eşit ve etkin bir şekilde korunmalıdır. Eşitliği sağlamak ve ayrımcılığı ortadan kaldırmak üzere engellilere yönelik makul düzenlemeler yapılmalıdır.
Tamam Başkan. Hepinize çok, çok teşekkürler. Sloganımızı hep beraber şimdi tekrarlayalım. Benden sonra yüksek sesle. Erişilebilirlik varsa engellilik yoktur.
Erişilebilirlik varsa
Engellilik yoktur. Daha yüksek. Erişilebilirlik varsa engellilik yoktur. Daha yüksek. Erişilebilirlik varsa engellilik yoktur. Hepinize teşekkürler.